Oo, hoş geldin yavrum, otursana.
Kadir abi, vaktim yok. Gökhan'ı bulmalıyım.
Sana otur dedim yavrum. Anlatacaklarım Gökhan'la ve seninle ilgili. Ha, peki, biz biraz yürüyelim o zaman. Beni iyi dinle. Gökhan'ı arıyorsun ve bulamıyorsun değil mi?
Evet, çok merak ediyorum.
Şimdi sıkı dur. Bizim dünya meleği bestekarımız sana deliler gibi aşık.
Aşık mı?
Hem de ne aşk. Yüreklere, kitaplara sığmaz.
Ama ben hep sanıyordum ki bir abi gibi, baba gibi.
Hı. Bir abi, bir baba şefkatiyle sana bağlandığını sanıyordun değil mi? Sen yerden göğe kadar haklısın kızım. Ağzını açıp bu konuda tek kelime söylemeyen, her şeyi içine atan bir adam için başka ne yapabilirdin ki? Gökhan seni tanıdığı andan itibaren hep seni kaybetmekten korktu. Bir türlü derdini açamadı sana. Günün birinde senin kendi yaşında cıvıl cıvıl bir gence aşık olabileceğin korkusu onun yüreğini kemirdi durdu.
Doğru, sonunda da öyle oldu. Yaşar'ı ilk gördüğüm an cin çarpmışa döndüm, vuruldum.
Belki de o haklıydı, bilmiyorum. Ama ben olsaydım ilk günlerde açılırdım, anlatırdım her şeyi sana.
Eğer öyle bir şey olsaydı, o çaresiz, umutsuz günlerimde bana beni sevdiğini söyleseydi, belki her şey öylesine değişirdi ki. Ama artık çok geç Kadir abi. Anlıyor musun? Çok geç.
İşin en kötüsü ne biliyor musun? O akşam sana her şeyi açıklamaya karar vermiştim.
Kaza gecesi mi?
Evet.
Aman Tanrım! Demek çok önemli dediğin şey oymuş. Ben de oraya Yaşar'la evleneceğimizi söylemeye geliyordum. Öyle olsun istemedim. İnan istemedim Kadir abi. İkisini de canım kadar çok seviyorum. Ama öyle değişik duygular ki bunlar.
Dur be kızım, bu kadar üzülmeye ne gerek var? Her şeyin bir çıkar yolu var elbet. Gökhan bu acıya hazırlamıştı zaten kendisi. Git, böylesine açık açık anlat her şeyi.
Anlatacağım anlatmasına da... Yok, bulamıyorum. İsterse her şeyden vazgeçerim, mutluluğun pahasına.
Gökhan için sevdiği insanın mutluluğu her şeye bedeldir yavrum. Onu nerede bulacağına gelince. Sana şimdi gerçeği söyleyeceğim. Git. Ama onu mümkün olduğu kadar az üz, olur mu?
Madam, sen misin?
Hayır, benim.
Sen... Neden? Neden geldin?
Özür dilemeye.
Özür dileyecek ne var ki?
Eğer seni bilmeden kırdıysam, üzdüysem, kendimi affetmem mümkün değil.
Beni kırman, üzmen mümkün mü yavrum? Sana söylemiştim, bir gün gelir bu güvercin, yüreği birini sevip uçar gider demiştim.
Ama ben...
Sus, beni dinle. Bütün korkum neydi biliyor musun? Bunca zamandır üzerine titrediğim bu çiçeği hoyrat elleriyle koklayıp sonra bir kenara fırlatıp atacak bir erkeği sevmendi. Sonra sevdiğin genci tanıdım. Evleneceksiniz değil mi?
Evet.
Hadi koşun. Geç oldu. Seven gönüller merak eder, kıskanır.
Eğer istemezsen evlenmem. Vazgeçerim ondan.
İstemez olur muyum hiç? Senin mutluluğunu istememek mümkün mü?
Peki, o zaman... düğünümüze gelecek misin?
Tabii yavrum. Gökhan abisiz düğün olur mu hiç?
Neredeydin? Meraktan çatlayacaktım, buldun mu?
Evet, buldum. Ve yüreğinde kalan son umut kırıntılarını da paramparça ettim.
Seni anlamıyorum bir tanem. Birbirimizi deliler gibi sevmiyor muyuz?
Evet Yaşar, birbirimizi seviyoruz ve evleneceğiz.
O zaman nedir senin bu halin? Mutluluktan uçuyor olmalısın.
Doğru, ben uçarken başkasının kanadı kopacak. İnsanlar hiçbir zaman tam mutluluğu bulamayacaklar mı? Mutluluk denen bu korkuluğun bir bacağı eksik mi kalacak hep? <laughs>
Demek bugün evleniyorlar ha?
Numara yapma. Sanki bilmiyor musun? Davetiye bir hafta önceden geldi ve bu bir hafta içinde sen içip durdun hep.
Yok canım. Her zaman ne kadar içiyorsam o kadar işte.
Bana maval okuma, seni tanımaz mıyım hiç? Dut gibi sarhoşsun işte. Şu haline bak.
Şişe değil. Bak! Nasıl kalktım ayağa, içki bana dokunmaz.
Nereye?
Tıraş olmaya, nikaha gidiyorum. Gülü bu mutlu gününde yalnız bırakamam.
Gökhan, gerçekten gidecek misin?
Tabii gideceğim. Üzülür sonra. Üzülür.
İstersen beni dinle, gitme Gökhan.
Neden?
İki nedeni var. Birincisi çok sarhoşsun. Ayakta duracak halin yok. İkincisi daha da önemli. Gidersen çok üzüleceksin. Üzülmeni istemiyorum dostum.
Şairin dediği gibi, acıyı bal eyledik dostum.
Tanrı yardımcın olsun Gökhan. Gökhan! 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 Kardeşim!
Ah, ah, sana ne oldu? Ah, ne oldu?
Gökhan nasılsın?
Kötü bir şeyin yok ya.
Her bir yanım ağrıyor, sanki merdivenden düşmüş gibiyim.
Ah.
Seni koca kafalı bestekar. Yine benimle dalga geçiyorsun. Çabuk bir doktor çağır.
Şimdi.
Bana bak, çabuk nikaha yetiş. Kız yalnız kalmasın, bekler bizi.
Seni böyle nasıl bırakırım ben?
Lütfen, lütfen, lütfen.
Peki, peki ama ben dönene kadar beni bekleyeceksin, anlaştık mı ha?
Söz veriyorum. Hadi koş. Onun yanında olmalısın. Hadi.
Gelmeyecek sevgilim.
İşte o! O! Geldi, sana söylemiştim. Gökhan? Gökhan abi nerede?
Geliyordu ama bir kaza oldu yavrum.
Kaza mı?
Beklenmedik bir kaza. Hemen gidersen çok sevinir.
Hadi Gül, benim arabayla gidelim.
Gücenme Tanrım, sen bu kuluna, Sen bu kuluna gücenme Tanrım, bu isyanıma.